Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Mega Hunt, pardon, The Hunt Mega Edition badgelerini toplamaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi Crow'u ben aldım. Yani ben bu oyunun prosu olduğum için tabii ki de evet. Şimdi şundan alacağız hemen badgeyi. İşte Mega Hunt, The Hunt Mega Edition'daki bütün 26 badgeleri alıp bütün eşyaları almaya göstereceğim size. Bu da ismi neydi? Class Tag mıydı? Öyle bir şeydi arkadaşlar, yanılmıyorsam. <clears throat> Yanılıyor olabilirim büyük ihtimal. İşte almak için 350 yeşil paraya ihtiyacımız var. Şimdi benim 215 var. Kasmaya çalışıyoruz. İnşallah olur dediğim gibi. Son anda almışım arkadaşlar tacıla. Harbiden son anda almışız yani. Neyse. Ben paraları topladıktan sonra tekrar sizden olacağım. Bu arada göstereyim, 350 bizim kaç varmış? 270. Yani bir 80 tane de daha ihtiyacımız var. O zamana kadar görüşürüz. Hemen geleceğim. Arkadaşlar galiba bu son oyun. Bunu da kazanırsak 350 oluyor ve Badge'yi alabiliyoruz. Buradan aldıktan sonra The Hunt Mega Edition'ın oyununa girip alacağız ve toplam 2 badge'miz olacak. Çünkü zaten birinci badge'yi oyuna girdiğiniz zaman otomatik olarak alıyorsunuz. Şimdi başlayalım. Görev neymiş? Ananı. Evet, birileri bizi donduruyormuş. Sonra arkadaşlarımız bizi kurtarmaya geliyormuş.
Hmm.
Güzel. Böyle böyle para kasarız. Bakın bu güzel bir mod arkadaşlar. Buz çözdüğünüz zaman 5 alıyorsunuz. Hemen. Ama nedense çok zor.
Hı, tamam. 55 arkadaşlar, paramız okey. Parayı topladık. Birazdan şunu açmaya gidelim ama şuradan bir kaymak istiyorum.
Ben tuşa basmayı unuttum da orada kesin. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi bir güvenli bölgeye gidip hemen alalım. Güzel, burası iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 350'ye aldık. Badgemizi aldık. Şimdi çıkabiliriz. Hemen oyundan çıkalım ve size gösterelim bakalım badgeyi almış mıyız? Evet.
Hı.
Gördüğünüz gibi o badge aldıktan sonra direkt burada yenisi spawn oluyor ve direkt alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim 3 oldu. Pardon, 2 oldu. Burada niye 3 yazıyor?
Konuş artık. Konuş artık.
<laughs> 7. Badge'de, 7 badge'de şuradaki gözlüğü alabiliyorsunuz ve ben onu çok istiyorum. Nasıl bir eşya olduğunu gidip bir bakalım. Bu arada bende burası bug'lıydı oyun şey kapıdaki. Lan kapıda oyunların fotoğrafı gözükmüyordu. Bakalım hala bug'lı mı yoksa düzeltmişler mi? Ve hala bug'lı görünüyor. Ya da
Haklı değildir oğlum bence. Adamlar öyle yapmış.
şimdi onu diyecektim, ya da böyledir. Neyse. Arkadaşlar hemen size göstereyim. Conor 3D'den yardım alıyorum burada. Siz de gidip bakabilirsiniz, videolarını inceleyebilirsiniz nasıl yapıldığını öğrenmek için. Item. Biz beyaza bakacağız çünkü Robux'lu, herkes Robux'lu alamaz. Emirhan, beyazı böyleymiş, ne düşünüyorsun?
Ha?
Beyazı böyleymiş. Gözlük var bir tane.
Görmüyorum ki.
Ve şöyle bakın. Bence fena değil ama şu yukarı kısmı olmamış ya. Şuradaki en uçtaki üçgenimsi şeyi biraz daha aşağı alabilirlerdi. Valkyrie gibi gözükebilirdi aynı zamanda. Neyse, fena değil.
Aynen öyle.
Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Önceden de tavsiye ettiğim gibi en iyi olduğunuz oyunlardan başlamanızı tavsiye ediyorum. Mesela ne varmış? Natural Disaster Survival, buna gerek yok. Ha, ben mesela Fish'te iyiyim. Hemen Fish'e girelim.
Yalan ama.
<laughs> Ya Emir.
<laughs>
Ben kaç leveldim? 500 level miydim? Yok, 250 levelmişim. Talk to Sunstone Island. Arkadaşlar, Sunstone Island'a gitmemiz lazım. Arkadaşlar, şimdiden kusura bakmayın. Ben video çekerken mikrofon kayıt almıyormuş. Şimdi size arkada video dönecek. Ben orada arkada video dönerken anlatacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi Mosswood'dan botumuzu aldık. İki tane bait crate almak için, yani yem kutusu almak için Forsaken Shores'a gideceğiz. Buradan gidiyoruz. Kafanız karışmasın diye etrafı gösterdim. Evet, burada benim geldiğim yerden atlayabilirsiniz. Zaten burada merchant'ı görüyorsunuz. Merchant'ın hemen yanında bait crate'ler satılıyor. Buradan iki tane aldıktan sonra görevinizi tamamlayabilirsiniz. Ondan sonra 10 tane balık tutma görevi var. Buradan başlayıp 10 tane balık tutma görevini yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bitirdim. Ondan sonra son görev olarak Sunstone Island'daki Easter Bunny ile konuşmanız lazım. Şimdi oranın da yolunu gösteriyorum. Gittiğim yerden giderseniz daha iyi olacaktır sizin için. Evet, gidiyoruz. Evet, zaten bayağı yakın. Yani çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Burada merdiven göreceksiniz. Bu merdivenden yukarı çıkıyorsunuz. Yukarı çıktıktan sonra biraz ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Ondan sonra zaten o NPC'nin üzerinde bir işaret çıkacak. İşte gördüğünüz gibi bakın, yumurta işareti çıkacak. Gidip konuştuğunuz zaman badge'nizi almış olacaksınız böylece. Ne olduğuna bakın. Böyle kısa bir animasyon var. Böyle badge'nizi almış oluyorsunuz. Tabii ben badge almadım çünkü ben kendi badge'mi daha önce almıştım. Ama siz böyle yaparsanız sizin badge'niz gelecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.